So what's the next step?
Maybe Grammy.
Grammy, there you go. There you go.
Dynamite by BTS.
Herkese merhabalar canlarım, kanalıma welcome. Twice'dan Jeongyeon'un isminin değişme hikayesini konuşacağız. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Videoya geçelim. Twice'dan Jeongyeon'un ismi 19 yaşına kadar Yu Kung-wan'dı ama mahkeme kararı ile ismi değiştirildi. Jeongyeon bu ismi nedeniyle zorbalığa uğramış, nedeni ise isminin unisex bir isim olmasıymış. Yu Kyung-wan kızlara da verilen bir isim olsa da çoğunluğunda K-dramalarda kullanılan erkek isimleriymiş. Bu yüzden de Jeongyeon'la Kyung-wan Oppa diye dalga geçilmiş. Jeongyeon'un annesi de mahkeme kararıyla ismini değiştirmiş. Jeongyeon ile Oppa diye dalga geçilmesi çok üzücü bir olay. Umarım o kızlar ağzının paylarını almışlardır. Videomuz bu kadardı canlarım, bir dahaki videoda görüşmek üzere, bay bay.